Ay çok çirkinim, ağlayınca çok çirkin oluyorum ya, bu ne? <laughs> Çok çirkin.
El kavul kavul ve
الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم.
Canavar! Ananı sikeyim.
القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا.
Ben biraz daha loot getireceğim.
Babu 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 bizi yalnız bırak.
<laughs> Benim çıtır geliyor.
Yeni bir şey gelmiş lan. Oğlum bu ne lan? E'ye basınca böyle oluyor bak ya.
Benim böyle bir şeyde niye skillim var amına koyayım yani? Ben niye böyle bir şeyi düzgün yapabiliyorum?
Yozgat yalva, Yozgat yalva.
Salak ya.
Ciddi repo dedikten sonra ilk elde öldük.
Siz de enayisiniz.
İlkenin günahı olmaz, ilkenin günahı olmaz. Amına koydum oğlum. Götür artık bizi, götür. Işığı kapatma patron lütfen. Lütfen.
Aşağı düş.
Beni burada yalnız bırakma. Beni burada bırakma lütfen. Gelemiyorum. Beni bırakma.
Gerekli şeyler. Sadece gerekli şeyler.
Tamam kanka, bir tane şey anal plug alın yeter ya.
Ne diyor oğlum? Umut.
Aha al onu.
Gel buraya gel. Gel, nereye kaçabileceğini sanıyorsun piç.
Tamam.
Kaldı 7. Bir tane stamina alıyorum.
Ben de bir tane stamina alıyorum.
Bir tane almış.
Bir tane varmış harbiden. Ben de bunu alıyorum o zaman.
Lan dur dur dur.
<laughs>
Bin arabaya atla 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 atla.
Hadi hadi gerçekten.
Ya Efekan amına koyayım seni.
Bak. Berke Burger da kimdi? Onu diyor.
Köşe kapmaca oynayan Ankara'nın en büyük uyuşturucu baronu yapılan operasyon.
Oğlum bu şey diyor. Sadece düşün diyor, bu potion beni mutlu edecek diyor. Ne potion'u bu?
Bırak onu bırak.
Tek potion'u.
Beyler, beyler.
Ne diyor oğlum? Oğlum bak. Berke benim götte, Berke bana yürüyor.
Berke beni götten mi?
Korkuyorum. Aynen öyle bir isteği var herhalde. Lan böcek! Amına koyayım.
Çekil, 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 çekil.
Orospu! Orospu! Lan!
Berke, Berke yetiş Berke. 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 Dur, dur.
Umut.
Dur gel gel, nereye kaçıyorsun? Gel dövüyorsun. Amına kodumun çocuğu seni. Amına kodumun çocuğu. Nasıl ya? Gel, gel.
Bunu öldüremeyiz Umut.
Dur silahımı alayım.
Berke mermim yok. Mermim yok. Mermi alıp geliyorum. Mesut. Mesut.
Mesut gelemeyebilirim.
Ses yap.
Ananı sikim.
Pardon. Oğlum adam dövdü lan.
Mesut çocuğu.
<laughs> Yaratık geldi Umut.
Bak şimdi bak. Amına kodumu çocuğu. Kafa atabiliyorum Berke.
Mermi başka mermi. Başka mermi var mı? Başka mermi.
Var. Lan tutturamadım. Tuttu. Kafa atabiliyorsun şöyle Berke.
Daha öldürdü.
Kafa atarak öldürdük amına koyayım.
<laughs>
Helal olsun be. Aslanlarım benim be.
Eline taşı, eline taşı.
Dur bekle ben şunu. Aynen koyup geleceğim ben şimdi. Gel o kasayı da getir Umut.
Bunları da getireyim ben.
Kasayı da getir Umut. Dur dur hepsini koyma dur. Ya da koy gitsin ya, koy gitsin.
Bir mermi içim gider.
Patron. Patron geri döndüm patron.
Patron.
Olabilir.
<laughs> Bebek mi var?
Gel biz sen de yavaş yavaş gidelim kanka. Gel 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 gel. Umut gelsin.
Güzel. Çok güzel para desin. Amına kodumu çocuğu yakala. Yakala piçi.
Koş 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 koş. Bir dakika vur.
Heh. Amına kodum çocuğu.
Kaç mermi var? Kaç mermi var?
İki.
Zıplayıp Q at kanki. Sık bir tane daha, dur bekle.
Lan amına koyayım.
Kalkamadı. Amına kodumu çocuğu. Oğlum ben öyle vuruyorum ki iki kere vuruyorum.
Oğlum ben öldüm, bir canım hiçbir işimize yaramayacak bu şey.
Kaçın ölürsünüz, kaçın ölürsünüz.
Kaç kaç kaç. Haydi görüşürüz.
Güle güle orospu çocuğu.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Şimdi bu sırada Berke taşısın amına koyayım.
Çekil.
Tamam, diğer elde Umut taşıyacak.
Tamam.
Umut burada, Umut koş. Aha burada.
Ananı sikip. Berke, Berke, Berke.
Nasıl ya?
Son mermi getirdim, ne yapıyorsun amına koyayım? Berke duvara vuruyor ananı sikeyim. Öyle bizim canımız yok. Sol, sol, sol. Bir daha sol. Bir daha sol, sol, sol. Bir daha, bir daha. Bir daha sağ, sol. Olmadı. Canımız gidiyor Berke öyle. Kalk, kalkıyor, kalkıyor. Canımız gidiyor öyle. Kaç. Öyle amına koyayım ya. Berke gel, duvara vuracağız. Çek. Berke böyle ölmez, canımız gidiyor. Al.
Öldüm kanka, yapacak bir şey yok. Son şey mermi bitti. Oğlum kurbağayı ben tek attım, kurbağayı biliyor musun az önce de?
Nerede kurban?
Camı kırıldı ya.